Ahmet, otuz beş yaşında, sıradan bir sigortacıydı. Hayat sigortaları satıyor, ölümden bahsederken insanları güldürmeyi başarabiliyordu. Müşterilerine, "Bugün ölmezseniz paranız çöpe gider" diyerek şaka yapardı. Kimse bu kara mizahına alınmazdı çünkü sonuçta herkes ölüyordu, değil mi? Bir gün Ahmet'in karşısına ilginç bir müşteri çıktı. Yorgun bakışlı, solgun tenli, uzun boylu bir adam. İsmi Yusuf'tu. "Hayat sigortası yaptırmak istiyorum," dedi Yusuf. Ahmet gülerek, "Ölmeden önce mi, sonra mı?" diye sordu. Yusuf cevap verdi. "Ölmeden önce ama ölmem mümkün değil." Ahmet güldü. "Eğer ölmezseniz sigortadan para alamazsınız." Yusuf gülümsedi. "Sorun da bu ya, ben ölemiyorum. Denedim. Araba çarptı. Bir şey olmadı. Yüksekten atladım. Çizik bile yok. Zehir içtim. Sadece midem bulandı. Yaşlanmıyorum bile. Anlıyor musun? Sigorta yaptırmak istiyorum çünkü tek ölüm yolu iflas etmek gibi duruyor." Ahmet bu sözlere inanmadı ama sonuçta müşteri her zaman haklıydı. "Peki, olur," dedi ve poliçeyi hazırladı. Bir yıl sonra Yusuf geri döndü. "Ahmet Bey, kötü bir haberim var." Ahmet şaşkınlıkla baktı. "Hayırdır? Ölümsüz birine ne olabilir ki?" Yusuf derin bir iç çekti. "Beni sigortaladın ya. Şirketin yöneticileri fark etti. Böyle bir müşteri istemiyorlar. Beni öldürmeye çalıştılar ama ölmeyince çılgına döndüler. Sonunda beni dava ettiler. Haksız kazanç gerekçesiyle." Ahmet kahkaha attı. "Yani ölümden yırtıp avukatlardan kaçamıyorsun. İşte buna gerçek cehennem derler." Sigorta şirketi mahkemeyi kazandı ve Yusuf'un tüm mal varlığına el kondu. Ölümsüz adam beş parasız kaldı. Sokaklarda dilenmeye başladı ama kimse ona para vermiyordu çünkü insanlar "Sen zaten hiç ölmeyeceksin, paraya ne ihtiyacın var?" diyordu. Sonunda açlıktan bayıldı ama tabii ki ölmedi. Ahmet bir gün haberlerde onu gördü. Bir laboratuvar Yusuf'u satın almıştı. "Ölümsüzlük araştırması için mükemmel bir test konusu." Başlıklı haberin altında Yusuf'un hücrelere ayrılmak üzere olduğunu yazıyordu. Ahmet içini çekti ve kendi sigorta poliçesine baktı. "Ölümsüz olmaktansa iyi ki vergilerden önce ölüyorum," diye mırıldandı. Sonra kafasını kaldırdı ve ofisine giren yeni müşteriye gülümsedi. "Hayat sigortası mı? Emin misiniz? Çünkü bazen yaşamak ölmekten çok daha kötü olabilir."